Hristiyanlardan daha çok Müslümanların merak ettiği ve tam olarak cevabını hiçbir yerde bulamadığı bir meseleyi açıklığa kavuşturmak için araştırmalarımızı ve bilgilerimizi aktarmaya geldik. Fakat her şeyden önce insanlara iyiliği, güzelliği ve İslamiyet'i anlatıp hatırlatmak amacıyla çıktığımız bu hayırlı yolda beğenip abone olarak bize destek vermenizi beklemekteyiz çünkü sizler abone olup beğendikçe biz daha fazla insana ulaşma fırsatını bulacağız ve böylece siz de bu hayır işinde katkıda bulunarak sevap kazanacaksınız. İnşallah Rabbim bu iyiliğinizi karşılıksız bırakmayacaktır. Konumuza dönecek olursak herkes merak ediyor, bir Hristiyan var, bu adam doğduğunda annesi ve babası tarafından Hristiyanlığı öğrenmiş, hatta Hristiyanlık dininin bu dünyadaki tek gerçek din olduğunu öğrenmiş ama bu adam Hristiyan olmasına rağmen hayatı boyunca hırsızlık yapmamış, cinayet işlememiş, hak yememiş, tacizde bulunmamış, fakirlere yardım etmiş. Çiçekleri sulayıp sokaktaki hayvanlara yemek vermiş, kendi dininin inancına göre cumartesileri kiliseye gidip dua etmiş, üstüne de insanlık için bir icat yapmış, mesela hastalıklara derman olacak bir ilaç üretmiş. Paki çok iyi bir insan olan bu adam onca şeye rağmen sadece annesinden babasından öğrendiği Hristiyanlık dinine inandığı için direkt olarak cehenneme mi gidecek? Ve eğer direkt olarak cehenneme gidecekse, o zaman bir adaletsizlik olmaz mı? Sonuçta bu adamı Hristiyan olarak dünyaya gönderen Allah. İşte herkesin aklındaki bu sorulara teker teker ispatlarıyla beraber cevap vermek gerekirse, öncelikle Hristiyanlar sadece Hristiyan oldukları için cehenneme mi gidecek? Evet. Sadece Hristiyan oldukları için iyi insanlar olsalar bile direkt cehenneme gidecekler çünkü Allah Ali İmran suresinde Allah katında tek dinin İslam dini olduğunu açıkça belirtmiştir. Ayrıca yine Ali İmran suresinde İslam dininden başka bir din arayanların dinlerinin kabul olmayacağını ve onların ahirette kaybedenlerden olacaklarını bildirmiştir. Böylece resmen ayetlerle Hristiyanların cennete giremeyeceklerini anlıyoruz. Bir Hristiyan hepimiz gibi anne babasından Hristiyanlık dinini öğrenebilir ancak bu Hristiyanlığın geçerli olduğunu göstermez. Bunun temelinde de Hristiyanlıkla İslamiyet arasında çok büyük farkların bulunması yatmaktadır. Örneğin Hristiyanlar İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna inanmaktadırlar ya da İsa'nın çarmıha asılarak bütün insanlığın günah kefaretinin ödendiğine inanmaktadırlar veya Hazreti Muhammed'in peygamberliğini inkar etmektedirler. Oysaki İslamiyet böyle değildir.
Ama bir Hristiyanı Hristiyan ailede yaratmış olan Allah adaletsizlik olmaması için ona ayrıcalık tanımıştır yani, o adam hayatı boyunca Hristiyan olarak yaşayıp son anda Müslümanlığı kabul etse belki cennete gidecektir fakat Müslüman olarak doğmuş birinin Müslüman olması cennete girmesine yetmeyecektir. O dini bildiği için ondan diğer kulluk vazifeleri de istenecektir. Hatta Peygamberimiz döneminde yaşayan sahabeden kulluğun bütün görevlerini yerine getirmeleri istenecekken kıyamete yakın günlerde yaşayan Müslümanlardan kulluk görevinden birini bile yerine getirmesi yeterli olacaktır. İşte tam bu noktada Allah'ın adaleti yerini bulacaktır. O yüzden Hristiyan'da doğsak, Müslüman'da doğsak, peygamber zamanında da doğsak, ahir zamanda da doğsak Allah ona göre bizi hesaba çekecektir. Bir başka mevzuda iyi bir insan olarak yaşayan Hristiyan da cehenneme gidecek, hayatı kötülüklerle geçmiş Hristiyan da cehenneme gidecek, o zaman adaletsizlik olmaz mı, diye soracak olursanız işte orada devreye cehennemin katmanları giriyor, yani cehennem katman katmandır, kiminin cezası daha ağırdır, kiminin cezası daha azdır. Zaten cennet içinde aynı durum geçerlidir. Kimisi daha çok iyilik yapmıştır, kimisi daha az. Müslümanda olsa, Hristiyanda olsa, cennette olsa, cehennemde olsa herkes kendi durumuna göre katmanlara ayrılacaklardır. Hatta cennete giden Müslümanlar bile keşke daha çok ibadet edip daha güzel cennete gidebilseydim diye ağlayacaklardır. Uzun lafın kısası Müslümanlardan başkası cehenneme gidecektir. Bu Allah'ın emridir. Eğer öyle olmasaydı Allah İslamiyet'i indirmek yerine iyi insan olmamız için emir verirdi ve H Ş İne tapanda Hristiyan olan da cennete giderdi, dinlerin bir anlamı kalmazdı. Biz soruları İslamiyet yoluyla cevaplamaya çalıştık. Yanlışımız olduysa Rabbim bizi affetsin inşallah. Ancak şu konuya değinmek gerekir ki İslamiyet'te Allah'ın koyduğu kurallar için ispat, delil ya da sebep aranmaz, Allah böyle emretmiş diyerek teslim olunur. Size de teslim olmayı tavsiye ederim. Rabbim inşallah bizi hiç doğru yoldan ayırmasın. Allah'a emanet olun ve imanla ibadette kalın. Beğenip abone olarak hayır işine katkıda bulunmayı unutmayın. Rabbim size bol sevap yazsın inşallah.